Herkese selam. Bu hafta size yasaklanan 3 tane videom, kimler yasaklandı ve o videoda neler anlatıyordum, bunların hikayesini anlatacağım. Tabi videolar yasaklandıktan sonra gelişen süreç de var. Videoların üzerine gelişen süreç var. Videolarda ortaya çıkan bilgiler ekseninde gelişen süreçler var. Bu videolardan en son yasaklanan video ÜlküOcakları ile ilgili yaptığım video. İşte Ankara'da son dönemde Ankara'da ve İstanbul'da bazı gazeteciler, eski milliyetçi siyasetçiler saldırıya uğruyorlar. Fakat bu saldırıların arkasındaki organizasyona ilişkin hiçbir bilgi yoktu. Ben ilk defa bu saldırıların arkasındaki organizasyonları isim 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 kim organize ediyor, kim infaz görevini gerçekleştiriyor bunları anlatmıştım. Bu video Ülkü Ocaklarının ortasına bomba gibi düştü ve sonrasında bazı gelişmeler oldu ve videom Türkiye'de yasaklatıldı. Bir başka videom Hulusi Akar'la ilgili çok önemli kulis bilgileri, perde arkası bilgileri verdiğim, daha doğrusu Genelkurmay, MİT ve HulusiAkar üçgeninde gelişen olaylarla ilgili verdiğim videolar, bilgiler üzerine Hulusi Akar'ın aldırttığı bir yasaklama kararı. Bu ikinci yasaklanan videomdu. Üçüncü yasaklanan videom ise Berat Albayrak'la ilgili verdiğim bilgilerle ilgili bir videoydu ki kısa zamanda 1,5 milyon izlenmeye ulaşmıştı bu video ve bu videoyu da BeratAlbayrak yasaklattı. Şimdi bu üç videonun yasaklanması, videolarda bir ne anlattığımı tekrar etmem lazım. İkincisi bu videolar yayınlandıktan sonra olan gelişmeler ve bunun üzerine harekete geçip mahkeme kararlarıyla yasaklatma durumları var. Bunların detaylarını anlatacağım bu videoda. Bu hafta yasaklanan 3 videomun hikayesini dinleyeceksiniz. Sondan başa doğru gidelim. Önce en son yasaklanan videom ve onunla ilgili sıcak gelişmeleri anlatmak istiyorum. Şimdi tabi bu videolar Türkiye'de yasaklandı. Türkiye dışında izlenebiliyor. Türkiye'de yasaklı bütün videoları izleyebilmenin de basit bir yöntemi var. YouTube'daki konum, ülke ayarlarınızı değiştirip Türkiye dışında bir ülke yaptığınızda Türkiye'de yasaklanan bütün videoları görebiliyorsunuz. Bu bilgi olarak dursun. Sağ üst köşeden bunu yapabilirsiniz. Şimdi son videomda son dönemde Ankara'da özellikle ve İstanbul'da geçmişte Milliyetçi Hareket Partisi'nin Ülkü Ocaklarının içerisinde bir biçimde bulunmuş, milliyetçi kesim içerisinde bir biçimde bulunmuş ve şu an yaptıkları eleştirilerle Milliyetçi Hareket Partisi'nin mevcut yönetimini tabanına karşı zor durumda düşürebilecek tarzda eleştiriler yapmayı bilen eski milliyetçilerin, eski ülkücülere yönelik bazı saldırılar oluyordu. İşte mesela Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ gibi, mesela İYİ Parti'nin basın müşaviri Murat İde gibi kişiler böyle saldırılara uğradılar. Bazı gazeteciler de var bunların içerisinde. Yeni Çağ Gazetesi'nin yazarları gibi.
Peki bu saldırıların arkasında kim var? Hep saldırılar, işte orada böyle yumruk atan filan, o ayak takımındaki kişiler filan, bunlar konuşuluyor. Fakat böyle insanlar bu tip böyle siyasi saldırıları böyle kendiliğinden gidip filan yapmaz. Bunun arkasında bir organizasyon vardır. Finansmanı, garantisi, ondan sonra hapse girersen sana bakarızı filan, hepsinin arkasında bir organizasyon vardır. Ben Türkiye'de hiç kimsenin konuşmadığı bu organizasyonun ne olduğunu araştırmaya başladım ve bunu buldum ve belgeleriyle birlikte, delilleriyle birlikte bir video yaptım. O videonun linkini yukarıya bırakıyorum. Şimdi bu videoda üzerinde durduğumuz temel kişi OlcayKılavuz denen kişi. OlcayKılavuz eski ÜlküOcakları Genel Başkanı, kısa süre önce ÜlküOcakları Genel Başkanlığı'nı bıraktı ve MHP listesinden Mersin Milletvekili olarak meclise gitti. Fakat ÜlküOcakları üzerindeki otoritesi devam ediyor. Çünkü son yıllara baktığımızda böyle şahin özellikleri, organizasyon özellikleri yüksek olan nadir ÜlküOcakları Genel Başkanlarından bir tanesiydi. Ve biraz da istemeyerek, zorlanarak bıraktırıldı Ülkü Ocaklarını. Fakat Ülkü Ocakları'nın üzerindeki otoritesi devam ediyor. Çünkü kendisinden sonra böyle genç birisini ÜlküOcakları Genel Başkanlığı'na getirtildi. Ve hani davul onun boynunda, tokmak bizim elimizde gibi bütün yük onun, o gencin bütün faturona çıkarken kendileri arkada Ülkü Ocaklarını komple organize edebiliyorlar sürekli olarak. Şimdi Abdullah Yüksel diye bir adamdan bahsetmiştim o videoda. Bu Abdullah Yüksel, kısaca anlatayım. İşte iki tane milli boksörün kurşunlanmasıyla ilk defa ismi duyuldu. Hemen cezaevine vurdu bacağından iki tane milli boksör. Türkiye milli madalyalar kazandırmış, uluslararası madalyalar kazandırmış iki boksör. Cezaevine girdi, birkaç ay sonra çıktı. Ve sonrasında kısa sürede hızla yükseldi ve Ankara Ülkü Ocakları Başkanı oldu. Hani Ankara Ülkü Ocakları Başkanı ÜlküOcakları içerisinde önemli bir pozisyondur. Çünkü MHP Genel Merkezi ile kontakları olan bir pozisyon. Bu adam normalde hani böyle bıçkın filan bir tip, Gölbaşı çocuğu filan, Ankara Gölbaşı çocuğu. Bu noktaya neden geldi? İşte mesela en son fokuslanmıştım. Selçuk Özdağ'a saldırılanlar, saldırı meselesinde işte Selçuk Özdağ, Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısına saldırıda Alaaddin Yüksel'in iki tane yardımcısı, bizzat kendi Ankara Ülkü Ocakları birimlerinde görev veren iki kişi, görev verdiği iki kişi yer alıyor. Bunlardan bir tanesinin aracı kullanılıyor. Ve sonrasında da bu insanlar işte dağılıyorlar filan. Onlarla ben Alaaddin Yüksel'in bağını, Alaaddin Yüksel'e de bu emri Olcay Kılavuz'un nasıl verdiğini, ta o iki milli boksörün kurşunlanmasından itibaren bu emirlerin nasıl verildiğini ve onların da MHP Genel Başkan Yardımcılığı katında himaye eden kişinin kim olduğunu, işte Semih Yalçın filan detaylarıyla anlatmıştım. Şimdi bu videoyu ben yapınca Yani ilk defa milliyetçi isimlere saldıran kişilerle ÜlküOcakları ve MHP Genel Merkezi arasındaki bağı isimlerle ortaya koyunca, olaylarla, organizasyonun aile ortaya koyunca ÜlküOcakları Genel Merkezi'nin ortasına bir bomba düştü. Şimdi normalde bu Alaaddin Abdullah Yüksel denen kişi kendisini böyle ben yeni Abdullah Çatlı'yım falan diye tanıyor. Böyle Polat Alemdar gibi dizilerden fırlamış bir karakter. Ve son dönemde MHP'de böyle bu tip böyle operasyon yapabilecek, gidip vurdu kırdı falan yapabilecek insanlar ülkü ocaklarında yükseltiliyor. Eskiden böyle değildi uzun süre, bir 10-15 yıl kadar. Ve bu videoyu ben yaptıktan sonra ÜlküOcakları bir karıştı. Yani Olcay Kılavuz'un hala ÜlküOcakları üzerinden nasıl organizasyonlar yaptığı vesaire bu ortaya çıkınca ve bu organizasyonları da son derece aslında arkasında deliller bırakarak son derece acemice, kaba saba. Çünkü biliyorlar polis, yargı filan elimizde çok bize bir şey yapmayacak. Ama ileride neler çıkar ortaya bilinmez, ne durum ne değişir bilinmez. Böyle çok somut deliller ortaya bırakarak çok acemice yapıldığını aslında polis ve savcının yeterince araştırmadığını, araştırsalar bunu nasıl kolay ortaya çıkarabileceğini anlatınca ben ÜlküOcakları bir karıştı. Şimdi bununla ilgili ben tabii video ve Ülkü Ocaklarındaki bu karışıklıktan sonra Ülkü Ocaklarından bazı kişiler bana ulaştılar. Ülkü Ocaklarının nasıl karıştığını, MHP Genel Merkezi'nden bu işi niye bu kadar acemi yaptınız diye fırça yediklerini, nasıl bu kadar delil bıraktınız, bizzat kendinizle bağlı Ülkü Ocaklarının yönetimi içerisinde görevli kişileri falan niye kullandınız, niye daha böyle kahvehane takımını şunu bunu kullanmadınız diye fırça yedikleri filan, bütün bunların bilgileri bana geldi. Tabii bunlar yetinmediler bununla. İşte bu video önemli bir delil. Normalde belki de suç duyurusu olarak kabul edilmesi gereken bir delil. Dolayısıyla hemen mahkemeye koşmuş işte OlcayKılavuz ve takımı ve videoyu Türkiye'de yasaklattılar. Fakat gerçekler gizlenemiyor. Bu gerçekler bir şekilde bir gün ortaya çıkacaktı. Benim videomla çıktı. İleride de bu bağları daha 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 da ispatlayan videolarla da belki karşınızda olacağım. Haberlerle de karşınızda olacağım. Fakat bu video dediğim gibi yasaklatıldı Türkiye'de ki birkaç gün içerisinde 170 bin izlenmeye ulaşmıştı. Ve sonrasında tabii izlenmeler durdu yasaklatınca. Fakat işte yurt dışından ya da VPN kullananlar filan ya da ülke ayarlarını değiştirenler videoyu izlemeye devam ediyorlar. Şimdi bir diğer video, yasaklatılan bir diğer videom ise Hulusi Akar'la ilgiliydi. Şimdi Serdar Atasoy diye bir tane general var. Ve bu general kısa süre önce bu cemaat operasyonları kapsamında gözaltına alındı. Şimdi Serdar Atasoy 2020 Yüksek Askeri Şurası'nda, yani son Yüksek Askeri Şura'da Kara Kuvvetleri Komutanlığı İstihbarat Başkanlığı'na atanmıştı.
Şimdi Kara Kuvvetleri Komutanlığı İstihbarat Başkanlığı'na 2020 yılında bir adamı atıyorsunuz ve ondan birkaç ay sonra da bu adamı cemaat operasyonları kapsamında 2020'nin son günlerinde gözaltına alıyorsunuz. Ve bu adam da işte gözaltına alınmadan kısa süre önce emekliliğini istiyor. Bu bir skandal olarak ortaya çıktı. Medyaya sızdırılış biçimi de enteresandı. Ve hem işte böyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde Ümit Dündar vesaire dediğimiz Atatürkçü subaylar, hem de Milli İstihbarat Teşkilatı'nın organizasyonundaki gazetecilerin hepsi doğrudan Hulusi Akar'ı dövecek şekilde, kurşunların Hulusi Akar'a gidecek şekilde bu atamadan dolayı eleştiriyorlardı. Fakat bu atamanın altında Cumhurbaşkanı'nın imzası var, Yüksek Askeri Şura üyelerinin imzası var ve tabii ki Hulusi Akar'ın imzası var. Fakat bu Yüksek Askeri Şura, 2020 Yüksek Askeri Şurası 45 dakika gibi bir süre sürerek tarihin en kısa Yüksek Askeri Şurası'ydı. Ve hepimiz biliyoruz ki işte listeyi HulusiAkar, işte Adnan Tanrıverdi filan gibi hükümete yakın birkaç kişi hazırlayıp getirmişti ve hemen orada imzalanıp geçilmişti. Fakat enteresan bir bilgi vardı. Serdar Atasoy, Kara Kuvvetleri Komutanlığı İstihbarat Başkanlığı'na Cumhurbaşkanı ve Hulusi Akar'ın imzasıyla atanmasına rağmen Kara Kuvvetleri Komutanı Ümit Dündar onu göreve başlatmamış. Başlatmadığı gibi ondan sonra onu kızağa çekmiş ve ondan sonra da Serdar Atasoy hani ben göreve başlatılmayacağım belli, Kara Kuvvetleri Komutanı beni istemiyor diye emeklilik dilekçesini vermiş, emekli olmuş. Şimdi bu nasıl bir güç? Ümit Dündar, Hulusi Akar'ın Cumhurbaşkanı'nın altında imzası olan atamayı onaylamıyor. Bu nasıl bir güç? Bu nasıl bir denge? Ve Ümit Dündar'la HulusiAkar arasındaki bu güç dengesini, güç savaşını filan bunu anlatmıştım ben o videoda. Ve böyle Ümit Dündar'ın belki Milli İstihbarat Teşkilatı'yla artık bağ kurması. Çünkü Serdar Atasoy'u gözaltına götüren süreç Milli İstihbarat Teşkilatı ve emniyetten gelen bilgiler üzerine gerçekleşmiş. Ve hani Ümit Dündar'ın Cumhurbaşkanı'nın ve Hulusi Akar'ın imzası bulunmasına rağmen bir kişi hakkında MİT ve emniyetle irtibata geçip onunla ilgili araştırma yaptırması, onu kızakta tutması tüm bu süre boyunca filan, bunlar ilginç gelişmelerdi. Normalde görünen şu, Tayyip Erdoğan TSK üzerinde acayip güçlü, ondan güç alan HulusiAkar da TSK üzerinde tek güç, onun dediği dedik, çaldığı düdük, başka hiç kimse aleyhine davranamaz ama Ümit Dündar onun atama kararını uygulamamış. Bu gücü Ümit Dündar nereden alıyor? Nereden alıyor? Bunun detaylarını anlatmıştım bu videoda. Ve HulusiAkar, Ümit Dündar, Hakan Fidan, Tayyip Erdoğan arasındaki bu dengeyi ve 2021 Yüksek Askeri Şurası'na bu denge nasıl götürülecek konusunu ben takip ediyordum. Tabii ben bu dengeyi anlatınca bu anlaşılan Hulusi Akar'ın, zaten HulusiAkar bu tip böyle bilgi içeren videoları hemen yasaklatma, haberleri hemen erişime kapattırmayla çok mahir. Herhalde böyle bir avukat takımı kurmuş, sadece bu işle ilgileniyorlar. Dolayısıyla da HulusiAkar aslında Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde olmaması gereken bu hiyerarşi dışı davranışı soruşturması gerekirken bunun bilgilerinin ortaya çıktığı benim videomu yasaklattı. Ve bu videoda hani kısa süre içerisinde böyle 300 bin rakamlara giden bir videoydu. Fakat dediğim gibi bu videonun linkini de yukarıya bırakıyorum. Bu videoyu da aynı şekilde konum ayarlarınızı değiştirerek izleyebilirsiniz ki bu yaz yavaş yavaş ısınıyor ve ben bu yazda 2021 Yüksek Askeri Şurası'na dönük hazırlıklar, güçler dengesi neler olacak filan bunları da takip ediyorum bir taraftan. Bununla ilgili de videolar yapmaya çalışacağım. Çünkü önemli bir şey, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geleceği ülkenin geleceğiyle çok yakından ilgili ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nde özellikle hiyerarşi inanılmaz biçimde bozulmuş. Belki bununla ilgili de bir video yaparım. Astsubayların subaylara kafa tuttuğu böyle enteresan bir duruma geldi Türk Silahlı Kuvvetleri. Tabi olayın NATO dengeleri de var. Bunları önümüzdeki videolarda anlatacağım. Şimdi bir diğer konu, bir yasaklanan üçüncü videom Berat Albayrak'la ilgiliydi. Berat Albayrak'ın istifasının perde arkası ile ilgili önemli bilgiler vermiştim. Bu videodan sonra bazı değişimler oldu ve BeratAlbayrak da bu videomu yasaklattı. Bu videoda ben Berat Albayrak'ın istifasından hemen sonra çekmiştim. Ve videoda benim üzerinde esas durduğum nokta Albayrak ailesiydi. Şimdi biliyorsunuz Sadık Albayrak böyle İslamcılar içerisinde önemli bir düşünür olarak kendisini konumlandırmış bir kişi. Ve onun iki tane oğlu var. BeratAlbayrak, Serhat Albayrak. Serhat Albayrak işte Sabah ATV Turkuaz grubunun başındaki kişi ve şu an fiili olarak Tayyip Erdoğan adına Türk medyasını komple yöneten kişi. Tek adam Türk medyasında. Şu an Demirören grubunun başındaki de kim varsa Serhat Albayrak'tan belli konularda izin almadan adım atamaz. Onların Demirören grubunun stratejisini Serhat Albayrak çizer. Vesaire. Yani Tayyip Erdoğan'ın medyadaki baronu Serhat Albayrak'tır. BeratAlbayrak da damadı. Ve Berat Albayrak'a bir şekilde istifasına yol açacak bazı adımlar attı Tayyip Erdoğan. İstifa etmez diye düşünüyordu. Sonuçta damadım ne yapar? Çünkü Tayyip Erdoğan buna alışmış. Hangi bürokrat, hangi bakan ne yaparsa yapsın sineye çekiyorlar. Kimse böyle çıkıp da bir istifa etmiyor falan, böyle bir şey göstermiyor. Belki BeratAlbayrak Aileden olmanın ve dokunulmayacağının garantisi de var Berat Albayrak'ta. Çünkü şu an Tayyip Erdoğan herhangi bir bürokrat ya da bakana yönelik bir tasarrufta bulunsun, o da protesto istifası yapsın, yarın gözaltına alınır bu kişi. Sebep çok. Herhangi bir bağlantı, iltisak filan bir yerlerle bulunur ve gözaltına alınır. Fakat hani BeratAlbayrak aileden biri sonuç itibariyle böyle bir şey olmayacağının en azından garantisini hissediyor ki böyle bir protest duruma girdi BeratAlbayrak. Ve işte ben bu Albayrak ailesi, onların güç dengesi, Sadık Albayrak'ın bu iki oğlunu nasıl proje olarak yetiştirip oraya getirdiğini ve aslında bu Albayrak ailesinin Tayyip Erdoğan'ın stratejisinin dışında kendi stratejilerine sahip olduğu ve Tayyip Erdoğan sonrasına dönük bütün hazırlıklarını yaptıklarını filan detaylı biçimde anlatmıştım bu videoda. Fakat ve bu video çok uzun süre yayında kaldı. Anlaşılan BeratAlbayrak ve Albayrak ailesi bu videoyu kaldırtmak istese de bu video kaldırılmadı enteresan bir şekilde ve video 1,5 milyon izlenmeye ulaştı. Çok yakın dönemde bir 2-3 hafta öncesinde video YouTube'da Türkiye'den erişime yasaklandı bir mahkeme kararıyla. Tabi bu mahkeme kararlarının hepsini YouTube bana bildiriyor. Diyor ki hakkınızda böyle şu videonuzla ilgili şöyle bir mahkeme kararı aldık. İtiraz edebilirsiniz ya da filan falan beni bilgilendiriyor YouTube'un hukuk servisi. Şimdi bu video bu zamanlamayla kaldırıldı. Mahkeme bu zamanlamayla kaldırdı bu videoyu. Bu zamanlamaya enteresan bir şey. Tam o günler, videonun yasaklandığı günler Tayyip Erdoğan da Berat Albayrak'ı yeniden Türkiye'nin gündemine taşıdı. AK Parti grup toplantısında bir anda böyle hiç gündemi de yokken bir anda işte BeratAlbayrak ekonomi yönetiminde şöyle başarılıydı, Enerji Bakanlığı'nda böyle başarılıydı, bugün Karadeniz'de doğalgaz bulunduysa onun yaptığı çalışmalar sayesindedir, ekonomi istikrarlıysa onun attığı temeller sayesindedir. Grupta övdü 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 ve işte Berat Albayrak'ın tek suçlu olmasının sebebi benim damadım olmam, yoksa böyle şöyle başarılı böyle başarılı bir bakan diye metiyeler düzdü. Yetmedi. Bir sonraki grup toplantısında Tayyip Erdoğan bu sefer de muhalefete başınıza Berat Albayrak kadar taş düşsün, yine Berat Albayrak'ın başarılarını anlattı filan filan. İki grup toplantısında bunu gündeme getirdi. Tam bu iki grup toplantısının ortasında benim videoma Türkiye'de erişim yasağı geldi. Demek ki Tayyip Erdoğan Berat Albayrak'a yönelik bir barış çubuğu uzatmış ve belli bir noktada anlaşma noktasına gelmiş durumdalar anladığım kadarıyla. Ve Tayyip Erdoğan ilk grup toplantılarında Berat Albayrak meselesini gündeme getirdi. Yani herhangi bir basın toplantısında, bir canlı yayında değil, partinin grup toplantısında. Çünkü Tayyip Erdoğan önce Berat Albayrak'ı partiye kabul ettirmek zorunda. Ve fakat AKP kongresinde gördük ki BeratAlbayrak AKP kongresine gelmedi.
Ve AKP kongresinde Berat Albayrak'a parti içerisinde bir pozisyon verilmedi. Oysa ki son 1-2 ay içerisinde partinin teşkilatlarına çok yüksek miktarda para aktarılmaya başlanmıştı. Ve bu paralar bizzat Berat Albayrak'ın eliyle parti teşkilatlarına aktarılıyordu. Hani teşkilat parayı bu kişiden alırsa onlara karşı sessiz Berat Albayrak'a kabullenir falan diye genel bir algı vardı. Böyle hani kömür ya da makarna dağıtma teorisinin devamı olarak. Fakat anlaşılan yokladıklarında, nabız yokladıklarında parti teşkilatları Berat Albayrak gibi baskıcı, hırpalayıcı, aşağılayan zaman zaman konuşmalar yapan birisini kabullenmedi. Ve işte bu deliller şimdi benim videom dahil böyle bu olayı anlatan, gerçeğini kavramaya çalışan deliller ortadan yok edilmeye çalışılıyor bir şekilde. Şimdi işte Berat Albayrak'ın ismi bu sefer kabinede, Cumhurbaşkanlığında, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı gibi bir pozisyonda geçiyor. Ki ben o videoda Berat Albayrak'ın icracı pozisyonlar seçerek özellikle Ali Babacan kompleksi nedeniyle, Ali Babacan'la öyle uluslararası toplantılarda konuşmaları filan, bu kompleks nedeniyle işte ben de İngilizce biliyorum filan, ben de Amerika'da okudum filan. BeratAlbayrak icracı pozisyonlar istedi hep. Enerji Bakanlığı, sonra işte ekonominin yönetimine geçti. Halbuki yani hiç yapacağı işler değil. Oysa daha böyle siyasi pozisyonlar seçseydi bu kadar yıpranmazdı diye bir şey söylemiştim o videoda. Anlaşılan şu an Tayyip Erdoğan da bu tip bir pozisyon düşünebilir. Çünkü Cumhurbaşkanlığı Yardımcılığı, Dışişleri Bakanlığı gibi şeyler geçiyor. Bunlar çok böyle icracı pozisyonlar değil bugünün Türkiye'sinde. Böyle bir pozisyona getirilme ihtimali var. Tayyip Erdoğan adım adım damadı ile ilgili konuyu ısıtıyor. Ki bu arada neler konuşuldu? Ki böyle de olmuş olabilir. BeratAlbayrak elini güçlendirmek için işte Yeşil Vadi konakları var İstanbul'da. Hemen otobanın kenarında. O Yeşil Vadi konaklarında bir ofis kiraladığı, ev kiraladığı, kendisine oraya taşınacağı, işte eşinden boşanmak üzere olduğu, ondan sonra yurt dışındaki yatırımcıların Türkiye'deki işlerini takip etmek, onlara danışmanlık yapmak için bir şirket kurduğu, Boğaz'da böyle bir yer kiraladığı filan gibi böyle bilgiler. Dolayısıyla aileden, eşinden ve aileden adım adım koptuğu ve devlet işlerinden de koptuğuna ilişkin böyle bilgiler yayılıyordu. Ki BeratAlbayrak bunları yapmış da olabilir pazarlıkta elini güçlendirmek için. Fakat Tayyip Erdoğan böyle aylarca Berat Albayrak'ın ismini hiç ağzına almadan bir anda ağzına alması demek ki bir pazarlıkta bir noktaya gidiliyor ve Tayyip Erdoğan ileriki süreçte güçlü olmak istiyor. İleriki süreçte çok güçlü olması lazım. Giderek ekonomi nedeniyle ve dış politika nedeniyle Tayyip Erdoğan hareket alanı daralıyor. Ondan sonra popülaritesi düşüyor. Mansur Yavaş anketlerde Tayyip Erdoğan'dan yüksek çıkıyor filan. Tayyip Erdoğan çok güçlü olması lazım ve bu güçlü olması, çok güçlü olması gerektiği durumda Tayyip Erdoğan aile içerisinden Kendisine karşı kullanılacak bir cephe istemiyor. Şimdi BeratAlbayrak çok büyük bir darbe yedi. Berat Albayrak'ı Tayyip Erdoğan resmen attığı adımlarla istifaya mecbur bıraktı neredeyse. Ve BeratAlbayrak böyle küskün bir biçimde aileden, AKP'den ayrılıp kenarı tarafa gittiğinde oradan Tayyip Erdoğan'a cephe açabilecek çok önemli bir koz haline dönüşüyor. Tayyip Erdoğan rakiplerine koz vermeme, böyle özellikle kişileri rakiplerine koz vermeme konusunda çok iyidir. Mesela bazı kişilerle gerilim yaşar. Bürokrat olabilir, siyasetçi olabilir. Bunları görevden alır, istifaya zorlar, bir şeyler yapar yani böyle. Fakat onlara bir süre sonra bir pozisyon verir. Yani yine karınları doyacak, cepleri doyacak filan ya da onarı olacakları. Devlette, partide, orada burada böyle bir pozisyon verir. Kendilerini yine önemli hissettirir bir biçimde. Dolayısıyla onları kendine yapışık tutar. Bir biçimde ilişik tutar kendisiyle. Karşı cepheye geçmelerini engeller. Bu tip avantajlar, konumlar, avantalar, paralar filan nedeniyle. Yani o Yeşil'in meşhur bir lafı vardır. Yeşil işte Mahmut Yıldırım, Türkiye'nin en derin adamlarından ve tek ses kaydıdır. Orada der ki tek başına yersen bu ülkede kustururlar der. Tayyip Erdoğan bu raconu bildiği için o tek başına yemeyip bunlara da böyle küçük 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 kırıntılar verir. Şimdi BeratAlbayrak da böyle ayrılırsa çok büyük bir dert olabilecek bir kişiydi. Dolayısıyla bir pazarlık dönmüş anlaşılan aile içerisinde ve Berat Albayrak'la ilgili Tayyip Erdoğan böyle adımlar atıyor. Bu adımları atarken de işte benim videom gibi olayın gerçeğini anlayan ve anlatan videoların ortadan kaldırılmasını sağlıyorlar. Çünkü biliyorum ki bu 1,5 milyon izlenme içerisinde Adalet ve Kalkınma Partisi teşkilatı da çok ciddi biçimde vardı. Çünkü onlar da bu sansürlü medya nedeniyle gerçeklere, gerçek bilgilere ulaşmaktan mahrumlar. Kendi partilerinde, Erdoğan ailesinin içerisinde ne oluyor, kabinede ne oluyor? Bunlardan mahrumlar. Eskiden her Bakanlar Kurulu toplantısından sonra Başbakanlık muhabirleri Bakanlar Kurulu'nun perde arkasını yazarlardı. Kamuoyu da bilgilenirdi, parti teşkilatları da bilgilenirdi, herkes bilgilenirdi. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki yani hiçbir şeyin perde arkasının yazılamadığı bir ortam ortaya çıktı. Ve bu ortamın inşa edilmesinde de Albayrak ailesinin çok önemli bir katkısı var. Şimdi kendileri o ortamın mağduru olmuş durumdalar. 3 tane yasaklanan videom böyleydi. İçlerinde ne var ne yok kısaca özetledim ve bu videoların yol açtığı dalgayı da size özetlemeye çalıştım. Dediğim gibi VPN ne olabilir? YouTube'daki konum ayarlarınızı değiştirerek işte bu tip Türkiye'de sansürlenen içeriklere ulaşabilirsiniz. Bilgiyi ortaya çıkarmak için biz bir emek veriyoruz. Ama maalesef günümüzün Türkiye'sinde okur, izleyici de bilgiye ulaşmak için <laughs> bazı şeyler yapmak zorunda ekstradan bırakıldı. Bu da baskı rejimlerinin bir gerçeği maalesef. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.